Yaptık. Bunlardan sonuncusu da aslında IMF ile World Bank'in 2014 annual meetingleri sırasında Amerika'daydı ve orada da kadın girişimciliği önemli bir konuydu. Ve 2030'a kadar dünyadaki en alt derecedeki poverty bitirme amaçları var ve bunu bitirmek için buldukları çözüm yollarından bir tanesi de girişimcilik. Bu konuda ben de sivil toplumu temsilen konuşmamı yaptım ve size geleceğim bu noktada. KAGİDER'de kadın girişimciliği alanında Türkiye'deki aslında en önemli ulusal dernek. Dolayısıyla Türkiye'de kadın girişimciliğini nerede görüyorsunuz? Gelişmesi için önünde ne gibi engeller var ya da ne yapılabilir? Bu konuda KAGİDER'in görüşlerini bizimle paylaşır mısınız?
Tabii. KAGİDER'i tanıyordur herkes diye düşünüyorum ama yani çok iyi bildiğiniz gibi aslında amaç kadın girişimciliğini geliştirmek yoluyla ekonomik ve sosyal hayatta kadının gücünü daha arttırmak ve hani kadını bireysel olarak doğru konumlamak. Yani kurulma amacı bu ve tamamıyla bu amaç için çalışıyor. Aslında Türkiye'de kadın ekonomide hala değerlendirilemeyen bir star. Dünya ekonomilerine bakıldığında kadının ekonomiye katılımı dünyada ekonominin ciddi derecede sıçraması ve büyümesini sağlıyor. Fakat Türkiye'de henüz böyle bir potansiyeli algılasalar da değerlendirmiyorlar. Bir takım engeller var. Şöyle rakamsal olarak bir takım örnekler verirsek Türkiye'de kadının istihdama katılım oranı henüz %27. İnanılmaz düşük bir değer. İş gücüne katılımı %31, kadın girişimci oranı %8. Yani hani baktığınızda aslında şu an hala çok ciddi yol almamız gerekiyor. Biz KAGİDER olarak siyasette yokuz ama hani kadının girişimcilik ve ekonomide önünün açılması için kadının siyasette de olması gerekiyor. O yüzden bir şekilde birazcık kamuoyu yaparak kadını siyasete de çekmeye çalışıyoruz. Kendi üyelerimizin arasında da birçok siyasette olan, her partide hiç ayrım yapmaksızın olan üyemiz var. Baktığınızda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde şu an kadın oranı %14, kadın vali oranı %1, yani ülke şeyine. Bakanlar Kurulu'nda kadın oranı %4. Hani baktığınızda kadın yok gibi bir şey hala dünyada. Yani dünyada da aslında iş dünyasına katılımında baktığınızda gerçekten hiç ummadığınız ülkelerde oranlar anormal yüksek değil. Yani bizler de şaşkınlık içerisinde kalıyoruz ama en yüksek kadının iş dünyasına katılım oranını CEO bazında Norveç'te %34. Ondan sonra geliyor. Yani İngiltere'ler, Fransalar baktığınızda %16'lara kadar iniyor. Aslında kadın girişimciliği tüm dünyada hala güçlendirilmesi gereken bir konu. O yüzden hani herkes bunun için çalışıyor. Ama baktığınızda Türkiye'deki en büyük sorun alanları bir kere bir ataerkil bir kültürel yapımız var. Ne kadar modernleşirsek modernleşelim o hala olan bir şey ve o yüzden bir takım toplumsal ön yargılar var. Bunlar bir türlü kırılamıyor ve yıkılamıyor.
Kadının her zaman sermayeye erişim zorluğu var. Bir erkek ailede baktığı zaman ev satılır, araba satılır, baba yardım eder, herkes yardım eder. Kadın iş kuruyorum, hadi bir ev satın, bir araba satın demiş midir bugüne kadar? Çok azdır, şanslı kadındır o kadın. Eğitimsizlik ciddi bir konu hala. Hani kadının eğitim oranında ciddi düşüklük var. Özellikle Anadolu'da hani bu konunun ciddi yükselmesi gerekiyor. Hiçbir network'e ulaşım yok. Hani bir kadın iş kurmak istiyorsa, bir takım şeyleri yapıyorsa bile bununla ilgili bu işi nasıl büyütürüm, nasıl açarım, kime ulaşırım gibi bir şeyi bilemiyor ve beceremiyor. Çocuk bakımı çok ciddi. Bir kadın çocuk yaptıktan sonra aile artık eşi de dahil olmak üzere zaten kazanacağım para, bakıcıya vereceğim para. Ne gerek var? Hiçbir şey kazanmıyor oluyorsun diyor. O yüzden hani burada ciddi bir devletin desteklemesi gereken bir konu var ve hani son dönemde bununla ilgili 4 senedir lobbying yapıyoruz biz KAGİDER olarak. İyi bir yasa çıksın diye. Yasa çıktı ama yasa tabii doğru çıkmadı. İnşallah değişecek. Belediyelere verildi kreş yetkisi. Bundan sonra her belediye bir kreş açacak. 27 bin tane kreş açılması bekleniyor. Bizim amacımız da orada her kadın girişimciye bir kreş açtırmak, yanında da 10 kadını çalıştırmasını sağlamak, 270 bin kadına iş sağlamaktı. Şu an Maliye Bakanımız bu konuda son derece iyi bir yaklaşımla bulundu. Yasada bir değişiklik olabilir. Ama hani bunlar hala gördüğünüz gibi aşılmayan konular. Bir kere rol model az. İstanbul farklı bir dünya. Burada çok daha şanslıyız. Rol modellerimiz var. Mentörlükler, burada çok daha farklı, çok güzel programlar var ama Anadolu'da böyle bir şey yok. Yani biri alsın gel bak beni örnek al gidelim tarzı bir şey yok. O yüzden orada bir örnek model sıkıntısı çekiliyor. Yönetici ve karar alıcılarda da hala kadın oranı son derece düşük olduğu için erkek erkeği tercih ediyor. O yüzden de bütün bunların sonucunda da bir özgüven ve kişisel motivasyon eksiklikleriyle kadın girişimcilik yükselmiyor. Ama hani biz KAGİDER olarak bu 11 senede gördük ki bu gittikçe artıyor. Yani İstanbul bunun için en iyi örneklerden biri. Kadınlar çok daha cesur olabiliyor. Kadınlar çok daha detaycı olabiliyor. Yaptıkları işlerde çok daha başarılı olabiliyorlar. Tabii ki bu birazcık erkeklerin, yani bizim o ataerkil şeyimiz var ya, kadının çok başarılı ve iyi iş yapıyor olması algısı da toplum için tehlikeli olabiliyor. Ama hani biz inanıyoruz ki girişimcilik Türkiye'de gittikçe artan bir değer olacak. Markalar, bütün uluslararası kuruluşlar, zaten siz de içindesiniz. Türkiye'de bunu çok ciddi destekliyor. Çünkü çok ciddi bir genç kadın nüfusu var ve gelen yeni nesil bu konuda son derece atak ve başarılı. O yüzden hani girişimciliğin daha fazlalaşacağına ve farklılaşacağına inanıyorum açıkçası. Ve KAGİDER olarak da bunun artması için Bir sürü proje, bir sürü lobbying, devletle işbirlikleri, tüm STK'larla ve hani bir sürü yerde iş yapıyoruz. Hatta en son gelişme de hani belki duymuşsunuzdur. G20'yi hepiniz biliyorsunuz. Eylül-Ekim gibi normalde Liderler Zirvesi'yle birlikte Türkiye'de yapılıyor. 2 senedir biz KAGİDER olarak W20, Women 20'nin başlaması için lobbying yapıyorduk. Bu sene de Londra seyahatimiz sırasında Chatham House'la bir araya geldik ve başardık. Yani W20 kabul edildi, yapılıyor. Devletimiz de okeyledi. G20'nin altında yapılacak ve bu chapter açılıyor ve ilki Türkiye'de oluyor. Ve biz de bunun ana ev sahibi olduk. Devlet tarafından yetkilendirildik buna. O yüzden bu çok büyük bir gelişme Türkiye için, aslında bütün dünya.
Bunu size anlattıracağım ama bence bu güzel bir alkışı hak eden bir haber.
Evet, bravo.
Tüm emekleriniz için tebrikler. Arasında bir şey olsun sizin çünkü gerçekten çok güzel bir şey başarmışsınız.
Aynen. Evet. Yani inşallah.
Lütfen keyifle dinlemeye devam ediyoruz.
Yani inşallah da hani amacımız istediğimiz gibi olur. Çünkü burada amacımız aslında bütün dünyanın kadınla ilgili konuları Türkiye'de tartışıyor. Bizim devletimiz de buradan gerekli mesajları çıkarıyor. Hani bir güç olarak da bunlar kurallar gibi konuluyor olsun gibi bir amacımız var. İnşallah bunları yaşıyor olacağız. Ve hani burada bizle birlikte TİKAD ve KADEM de bizlerle birlikte olacak. Hani KAGİDER liderliğinde ve devletimiz de. O yüzden hani bunlar güzel gelişmeler. Devletimizin de önümüzü açacağına inanıyoruz, inanmak istiyoruz. Bunun için de gereken her şeyi yapıyoruz. Aslında burada hepimize düşen görev gerçekten yapabileceğimiz ne varsa bunu yapıp katkı sağlamak. Hani bir girişimci olmadan önce de bir kadın olarak kadının önü açılması için çeşitli STK'larda veya birçok kurumda çalışarak bunun yolunu açmak için çaba gösterilebilir diye düşünüyorum. Hani benim kendi misyonlarımdan biri olduğu için hani sektörüm değil, her zaman kadın ve girişimcilik oldu amacım. O yüzden herkesi buna davet ediyorum. Ne kadar güçlenirsek o kadar gelecek biz ve çocuklarımız için iyi olacak bence diye düşünüyorum. <laughs>
Çok teşekkürler. Biz de zaten aslında PWN olarak bu amaçla da beraberiz ve bu amaçla diğer kadın STK'larıyla da ve diğer STK'larla da işbirlikleri yapmak istiyoruz. Her zaman beraber ortak da yeni projelerde geliştirebiliriz, birbirimizi destekleyebiliriz. Çok mutluluk duyarız KAGİDER'le de ortak projeler yapmaktan. Hocam.